Pislik yapacağım.
Ya sen geri zekalı mısın?
Evet.
Bunu babası emzirmiş.
Biliyordum böyle olacağını.
Pislik yapacağım.
Şimdi sıçtım ağzına.
Adam öldü amına.
Ne ölmesi kardeşim? Bayılmışım amına.
Ne diyor bu?
Ne bileyim abi. Ama oha ya. Şimdi sıçtım ağzına.
Al Hacı Bekir lokumu.
Ne oluyor lan?
Dur kaçma lan.
Oynamıyorum ya. Gel oğlum gel.
Yavaş yavaş lan oluyor.
Neredesin?
Konya yolundayım lan.
Aha kafası yarıldı. Çok mu komik?
Kahrol düşman. Al sana bombe. Sen manyak mısın lan?
Evet manyak.